İşte al bunu. Bu saate bakarak her 2 saatte bir su içmen gerekiyor.
İşte sana bu saati Anirudh vermişti, öyle değil mi? Bunu Anirudh'un hatırası olarak her zaman yanında taşı.
Avukat Bey. Sonunda bizi buldun değil mi anne Ruth? Sen haklıydın anneciğim. Başka bir yere saklanmalıydık. Çünkü anne Ruth'u saklambaçta kimse yenemez. Bu arada sana bizim yerimizi söyleyen Tanrı'ydı. Öyle değil mi anne Ruth? Çünkü yenilseydin bu seni çok üzerdi değil mi? Bu yüzden yerimizi söyledi. Ama hiç sorun değil. Biz de kazandık. Mutlu olabilmem için saklambaç oynamamı istedin, değil mi anne? Bu yüzden şimdi çok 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 mutluyum.
Bondita, gidip Bihari'ye saklambaç oyununun bittiğini söyle lütfen. Ve bizim için de yemek hazırlasın. Hep birlikte yiyelim.
Tamam.
Ailem adına senden özür dilerim anne. Seni böyle bir soruna dahil ettiğim için gerçekten çok üzgünüm. Senin için çok zor olduğunu biliyorum. Bondita'yı buradan götürme kararını vermek senin için gerçekten çok zor olmalı.
Böyle söyleme Anirudh. Amcan her şeyi sadece senin için yaptı. Yine Bondita'nın mutluluğu için. Benim her şeyi yapacağım gibi amcan da seni mutlu etmek için her zaman yanında oluyor. Evet Anirudh. Ailelerin yaptığı budur. Bazen çocuklarını dünyadan korumak için gereğinden fazla kollarlar ama kendi çocuklarına zarar verdiklerinin farkında olmazlar. Tıpkı Bondita için sana yalan söylediğim gibi. Sana ihanet ettim.
Hayır anne. Bundan seni sorumlu tutmuyorum ben.
Bondita'nın sana ve bu aileye sahip olduğu için çok şanslı olduğunu biliyorum. Gelini için iyi şeyler isteyen bir amcası bile var. Hatta benim Bonditam hepinizden fazlasıyla sevgi görüyor. Bense sadece buradan gitmek istiyorum Anirudh. Lütfen gitmeme izin ver.
Hayır anne. Bondita ve bizimle yemek yemeden hiçbir yere gidemezsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.